Hadi. Hadi topla kendini artık. Onlar öldü. Hepsi öldü komutanım. Onlar ölmediler. Şehit oldular. Ama ben çok korktum. Ateş bile edemedim. Çok korktum ben. Sen korkmadın. Sadece neler olup bittiğini gördüm. İyi için eğitildiğini gördüm. Kiminle savaştığımızı gördüm. Sen korkmadın. Biz korkmadık. Korku nedir bilmeyiz Korku nedir bilmeyiz Korku nedir bilmeyiz Korku nedir bilmeyiz Osman ne yapıyor? Seyret hastayım benim Yüksek tutun Korku nedir bilmeyiz Korku nedir bilmeyiz Biz dağların elleri Biz dağların elleri Yuva yaptık göklere Yuva yaptık Yuva göklere, göklere. Baş döndüren yerlere Baş döndüren yerlere Engel tanımazlaşırız Engel Ordusunu konuşun!